Merhabalar, ben Doçent Doktor Berna Aksoy. Dermatoloji uzmanıyım. İzmit, Kocaeli'de muayenehanem var. Sizlere bugün egzamalarla ilgili genel bir perspektif vermeyi planlıyorum. Sonrasında da günümüzün malumu el egzamalarından biraz bahsedeceğim. Egzamalar, Latince terimi kaynamak, kabarmak, taşmak anlamında olan egzein kelimesinden türetilmiştir. Egzama deri tepkisidir. Kırmızı, kabarık, akıntılı, sulantılı, kabarıklıklar şeklinde kaşıntılı döküntüler yapar. Egzama temel olarak ikiye bölebiliriz. Endojen, yani bünyemizin yaptığı egzamalar. İkinci çeşidi egzojen, yani dışarıdan gelen maddelerin tetiklediği egzamalar. Endojen egzamaların iki temel çeşidi var. Birisi atopik dermatit, diğeri seboreik dermatit. Atopik, çocuklarda sıklıkla gördüğümüz alerjik egzama anlamına gelen bir egzama. Genelde ailede alerji öyküsü olan, astım saman nezlesi olan, herhangi bir alerji öyküsü olan bebeklerde gördüğümüz çok yoğun kaşıntı. Bebek böyle kendini parçalar. Yoğun kaşıntılı. Önce bebeklerde yanaklarda başlar, kollarda olur, vücutta olur. Çok kaşır bebek kendini. Kronik kaşıntılı, akıntılı, yaralı, sulantılı yaralar yapan bir egzamadır. Genelde iki üç aylıkken başlar. iki üç aylıkken başlayan bebeklerde e, bebeklerin bir bölü üçünde iki yaş civarı, bir bölü üçünde ilkokul öncesi, bir bölü üçünde ergenlik zamanı genelde yatışır. Nadiren daha geç başlar. bir yaşından sonra iki yaşına kadar. O zaman genelde ergenlik döneminde kaybolur. Bazen de erişkinlikte başlar veya erişkin döneme kadar devam eder. Atopik dermatit çocuklarda ve erişkinlerde tipik olarak kol iç yüzlerini, el bileklerini, bacak arkalarını, boyunu, yüzü tutar. Akut dönemde sulantılı, akıntılı, kırmızı kaşıntılı yaralar yaparken kronik dönemde, yani uzun süreli yaralar, böyle kabalaşmış, sürekli kaşımaya bağlı renk değişiklikleri yapan egzama yaraları yapar. Atopik dermatit genelde atopik bünyeli çocuklarda gördüğümüz deri bariyer defektine bağlı bir egzamadır. Deri bariyer defekti ne demek? Derimizin bir koruyucu etkisi vardır. Derimiz dış etkenlere karşı cildimizi korur. İç sıvıların, iç e, bak, proteinlerin, iç, içimizdeki maddelerin dışarıya kaçmasını engeller. Deri bariyer defekti bu Bariyer, koruma, örtü vazifesini tam yapamadığı zaman dışarıdan gelen zararlı maddeler kolayca derimizin içine işler ve bizi tahriş eder, çok kolay egzamayı tetikler. Kuruluk çok sık olur atopik dermatitte. Atopik dermatitin temel tedavisi zaten sürekli nemlendirmektir, deri bakımıdır. Banyoda tahriş etmeyen duş jelleri, şampuanlar kullanıp banyodan çıktıktan sonra sürekli ve deri bariyerini onarıcı nemlendiriciler kullanmak gerekir atopik dermatitte. Atopik dermatit alevlendiği dönemlerde kortizollu kremler kullanıyoruz. İdame tedavimiz var, koruyucu tedavimiz var. Kalsinörin inhibitörü dediğimiz kortizol içermeyen kremler var. Çok şiddetli olduğunda kortizol verebiliriz sistemik. Atopik dermatit biraz aileleri bezdiren, uğraştıran, çocukları yoran, gece uykularını kaçıran, huzursuzluk yapan bir egzama. Hep ailelerin korktuğu egzamadır. Atopik dermatitin oluşum mekanizmalarına bakacak olursak en önemli teori hijyen teorisi. Yani yine geldik dolaştık bağışıklık sistemimize. Çocuğumuzu bir fanusla büyütürsek, çevresel etkenlerden çok korursak, hiçbir mikropla karşılaşmazsa ne oluyor bağışıklık sistemi? Uğraşacak bir şey bulamıyor, mikrop bulamıyor. Gidiyor alerji yapıyor, alerjik egzama yapıyor. Alerjik egzama yaptığıyla kalmıyor. Atopik marş diyoruz. Daha sonra astıma ilerliyor. Daha sonra da alerjik rinite ilerliyor. Atopik dermatit böyle bir egzama. Bünyenin atopik yani alerjiye yatkın olması sonucu ortaya çıkan endojen vücudumuzun yaptığı bir egzama. Çoğunlukla ergenliğe kadar geçiyor. Nadiren erişkin hayatta devam ediyor. Bir diğer endojen egzamamız seboreik dermatit. Tam bir Türkçesi yok. Yağlı deri egzaması diye geçiyor. En sık saçımızda kepek yapar. Saçtaki bütün kepekler aslında seboreik dermatittir. Bir egzamadır yani. Bulaşıcı değildir, ciğerden gelmez. Seboreik dermatit burun kenarlarımızda, kaşlarımızda, göğüs arasında, koltuk altında, sırtta, kulaklarda, kulak arkasında kırmızı sarımsı yağlı kepekli döküntüler yapar. O da kaşınabilir. Seboreik dermatit stres, mevsim geçişleri ve hormonal değişikliklerle artan, tekrarlayan bünyenin yaptığı bir egzama. Bulaşıcı değil, ciğerden gelmez. Endojen egzamalarımızın en önemli, en temel iki çeşidi bu. Atopik dermatitte unuttuğum bir şey var. Atopik dermatitli bebekler cildi tahriş eden şeylerle alevlenir. Yünlü kıyafetler, peluş oyuncaklar, battaniyeler, mevsim geçişleri, aşırı nem, aşırı kuru atopik dermatiti alevlendirebiliyor. Seboreik dermatit de mevsim geçişleriyle alevlenebiliyor.
Geldik egzojen egzamalara. Yani dış etkenlerin tetiklediği egzamalar. Bunlar da iki çeşit. Birisi tahriş egzaması, diğeri alerjik temas egzaması. Tahriş egzaması dış etkenler yeterli konsantrasyonda yeterli süre uygulandığı zaman değdiği tüm ciltlerde tahriş egzaması yapar. En kolay, en kolay anlayabileceğiniz asitler, alkaliler. Yani aşırı tahriş edici maddeler, temizlik maddeleri yoğun temas ettiğiniz zaman herkes de egzama yapar. En sık mesleki hastalıktır. Mesleki olarak temas ettiğimiz maddelere bağlı gelişir ve ev hanımı egzamasıdır. Yani ellerde deterjan, su, sabun temasına bağlı ortaya çıkan egzama tahriş egzamasıdır. Şu anda hepimiz Covid nedeniyle çok yoğun dezenfektan kullanıyoruz, kolonya kullanıyoruz. Bunun elimizde yaptığı kızarıklık, kabarıklık, yanma, batma, kaşıntı, kabuklanma, çatlaklar yine tahriş egzaması. Tahriş egzamasından korunmak için elimizi çok tahriş etmememiz lazım. Bu maddelere çok fazla temas etmememiz lazım. Elimizi renkli sıvı sabun, işte bu antibakteriyel sabunlar, köpükler, tahriş edici maddeler, dezenfektanlarla çok temizlemememiz lazım. Beyaz kalıp sabun olabilir, egzama için özel sabunlar var, onlar olabilir. Hiç bulamıyorsanız beyaz sıvı sabunlardan olabilir, kullanabilirsiniz. Ve elimizi sık sık nemlendirmemiz lazım. Nemlendireceğiz ki deri bariyerimizi onaracağız, derimizin yüzeyini, egzamayı azaltacağız. Temas egzamasını, tahriş egzamasını. Tahriş egzaması en sık ellerimizde ortaya çıkıyor, anlaşıldığı üzere. Diğer egzamamız alerjik temas egzaması. Alerjik temas egzaması bazı maddelere karşı, o maddeye karşı duyarlanmış, o maddeye alerji geliştirmiş kişilerde gördüğümüz temas egzaması. Mesela metal alerjisi olan kişilerde kulağına sahte küpe taktığında, saatinin altında, ne bileyim cebindeki bozuk paralara karşı bacağında, kemerin metal tokasına bağlı karnında, ayakkabının tokasına bağlı terliğindeki ayağının üzerinde, ne bileyim deriye bağlı, diğer şeylere bağlı o maddenin sadece alerji geliştirmiş kişide temas ettiği bölgelerde gördüğümüz bir alerji. Alerjik temas egzamasının tanısında deri yama testi kullanıyoruz. Deri yama testi temas, yani deriye temas ettiğinde alerjik reaksiyona neden olan maddeyi test etmek için yapılır. Yani gıda alerjisini test etmez. Polen alerjisini test etmez. İlaç alerjisini test etmez. Onlar hep prik test, delme testiyle test edilir. Bizim deri yama testi test ettiğimiz şey deriye değdi de egzama yapan Maddeyi bulmak için en sık Avrupa standart seri dediğimiz otuz altı maddelik true test veya patch test. Sırta bantlar üzerinde özel küçük kutucuklar içinde özel maddeler emdirilmiş maddeler bantlarla sırta yapıştırılıyor. Hasta kırk sekiz saat o bantları taşıyor. Banyo yapmıyor, terlemiyor, o bantlar sağ, sağlam kalacak. kırk sekiz saat sonra açıyoruz bu bantları. Bakıyoruz herhangi bir alerjik reaksiyon var mı? Amacımız kişinin alerjisi olan maddeyi egzama olan yer değil mesela sırtına uygulayıp sırtında aynı egzamayı tetiklemek. Sırtında aynı egzama tetiklenirse diyeceğiz ki şu numaralı şu maddeye karşı kişinin egzaması var, pardon alerjisi var, egzaması da bu maddeye karşı gelişmiş olabilir, klinik olarak uygunsa bununla ilişkilendireceğiz. Patch testi açtık, deri yama testini açtık kırk sekiz saat sonra. Bir kırk sekiz yetmiş iki saat sonra bir daha bakıyoruz geç reaksiyonları tespit etmek için. Maddeyi tespit ettik. Mesela nikel alerjisi var. Ne yapacağız? Hastanın hayatından nikeli çıkarmamız ya da teması en aza indirmemiz lazım ki hasta egzamadan kurtulabilsin. Neye karşı alerjisi olduğunu bilecek ki egzamadan kurtulmak için o maddeden uzak duracak. Bütün egzamaların tedavisinde birinci basamak tedavimiz kortizollu ilaçlar. İdame tedavisinde nemlendiriciler, deri bakımı önemli. Egzamaya neden olan tetikleyici faktörlerden uzak durmak önemli. Ama egzama her zaman sıfır koruyabildiğimiz, sıfır engelleyebildiğimiz bir hastalık, bir deri hastalığı değil. Arada bir egzamalarımız olabilir. Çok yoğunlaştığı zaman doktorumuza başvuracağız tabii ki, uzmanımıza. Bize uygun tedavi verecek. Arada deri bakımları, koruma önlemlerine devam edeceğiz. Egzamasız sağlıklı cildinizle, güzel gülen yüzlere ışıldayacak cildinizle güzel günlerde buluşmak üzere. Sevgiyle kalın.